Galiba. Kapatıyorum o zaman. Kapatayım mı? Şöyle bir tane koyayım, alsınlar bugünkü rızıklarını. Birkaç gündür buralarda karga sürekli geziyordu. Yani sürekli bana gaklıyordu, benden bir şeyler istiyordu. Ben de hiç ne olacağını tahmin etmemiştim. Aslında çok korkarım kargalardan. <chuckles> Eee, sonra fark ettim bir müşterim gelince, eee, dört beş tane ceviz gitti geldi, gitti geldi aldı. Ben de onu anı kalsın diye şöyle bir kamerayı tutturmuştum oraya. Birkaç kere yakalandıydı kameraya. <chuckles> Aynen, karganın mağduru.
Siyah
Hatta, eee, kapağını kapattım, yanına bir tane ceviz koydum. Onu da aldı gitti. Bütün gün buralarda pike yaptı. Dedim ki akşama beni yakalayacak. <chuckles> Akşama beni ifademi alacak dedim. Bilirsiniz kargaların kin gütme şeyi vardır. <chuckles> Aynen, sosyal medyada.
<unintelligible> şey var. Tepkiler oldu mu?
Bayağı bayağı beğeni aldı aynen.
Reaksiyon nasıldı?
İnsanları biraz gülümsettim. <chuckles>
Ee, peki o karga tek başına gelmedi herhalde, değil mi?
Yok yok, ııı, birkaç tane böyle akrabasıyla, yani tek geliyorlardı ama bir geldi, bir gitti, biri geldi, biri gitti. O şekilde oldu. <chuckles> Yoksa komple üşüşmediler. <chuckles> Öyle olsaydı ben de çok korkardım herhâlde. Komple cevizi armağan ederdim onlara.